Kaldıraçlar insan medeniyetinin gelişmesindeki en önemli buluşlardandır. Evet, sessiz olalım. Arşimed'in de dediği gibi çocuklar, bana bir kaldıraç verseniz, neler yaparım ben size.
Sonra bunlar zeytinliğe götürüyorlar kızı. Veriyorlar küsküyü, veriyorlar küsküyü. He, he.
Ne alaka be? Ya ben de bir şey olacak sandım. Nasıl aşk hikayesi lan bu?
Ne var lan? İlla bir şey mi olması gerekiyor?
Zeki!
Efendim hocam?
Burada kim yükü çekiyor?
Nerede yükü kim çekiyor hocam?
Bu düzende yükü kim çekiyor?
Vallahi yükü hep erkekler çekiyor hocam. Kızlar hiçbir şey yok. Hep erkekler çekiyor.
Koy na duhan koy galama e. Koy na duhan koy galama e. Aki hajukaye huwe gulgamere graye huwe mukatika showine. Huacha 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 yogana yekajani goni tate jaye kegahan. Huacha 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 giriye mokaneta huacha lamayana jahan.
Bunları ne ara kaydırdınız lan? Ben de size uydum. Salak salak oynuyorum ha. Zeki, sen dışarı çık çocuğum.
Ya ama hocam.
Sen çık çocuğum, rahat durmuyorsun.
Ya ama hocam öyle bir anda böyle şey olunca ben de şey oldum.
Dışarı çık!